Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ömer Asaf'la beraber Gümüşten Demire serimizin 8. bölümünü çekmek üzere yine Bot Pre'deyiz.
Evet arkadaşlar, bir açıklama yapacağız şimdi. Evet arkadaşlar, sizin destekleriniz sayesinde bugün, yani çektiğimiz tarihte 20 aboneye ulaştık arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu bizim başarımız. Bunu hep birlikte başardık. Hepinize teşekkür ediyorum. Adamsınız. Yani çok teşekkürler. Artık annenizin hesabında bile abone olmuşsunuz bize. Çok teşekkür ederiz. Bunun şerefine arkadaşlar bir çekiliş yapacağız demiştik. Evet, çekilişimizi şu anda gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar, çekilişimize katılmak için YouTube kanalımıza abone olacaksınız. Bu videoya like atacaksınız. Bu videonun yorumlar kısmına katıldım yazacaksınız. İsterseniz 20 tane hesaptan katıldım yazabilirsiniz, şansınızı arttırmak üzere. Ve Instagram hesabımızı takip ederseniz, bu zorunlu değil ama takip ederseniz çok mutlu oluruz. Şu anda ekranda Instagram hesabımızı görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, çekilişimizde bir tane oyuncu kulaklığı vereceğiz. Bu şekilde, yani çekilişe katılmayı unutmayın. Size gelebilir belki.
Arkadaşlar çekilişi 22 Haziran günü akşam 18.00'da açıklayacağız. Instagram hesabımızdan çekilişi kime çıktığını öğrenebilir.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi videoya geçiyoruz. Ömer Asaf başlat bakalım. Arkadaşlar Caitlyn oynayacağım. Evet. İlk önce ne açalım? Q açtık. Kafana yer.
Boom.
Adam can bastı be. Hay Allah be. Bak iyi oynayacağız, tamam mı? Ben ama odaklanacağım bir tık. Alabileydik iyi.
Alın alın.
Tamam, güzel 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 güzel.
Ignite bırakacaktım da.
Evet arkadaşlar. Şifa attı mı o?
Baksana adam nasıl can yeniyor.
FPS drop yedim. Oo, alo hey oy. İyi vurduk az önce. O kadar vururuz diye düşünmemiştim ben. Mesela FPS attı.
Vur şuna vur.
Ya buraya çok güzel bir yardım gelse var ya. Adam minyon alamıyor. Harika. Bir şey de atamıyor. Dikkat et, haberin olsun bak. Sakin ol. Bak bana arada ping giriyor bak. Arada böyle buga giriyor. Bak minyonların hepsini kaçırıyorum ya.
Vur vur vur. Tamam.
Ya bak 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 bak. Dikkat et bak. Kayn falan gelirse GG olmayalım. Bak şeyleri yok. Ben bir tane potumu basıyorum. Çek Ömer Asaf onu. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? İkisinin de manası yok ve ayrıca şey alamıyor.
Sakin sakin. Al al al. Al al al. Al. Vur.
Vur vur vur.
Tamam.
İşte bu be.
Güzel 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 güzel.
Çok iyi, çok iyi. O kadar iyi ki.
Kaç ama kaçsak mı? Kaç.
İnşallah adam gelmez ama buraya Kayn. Okey, cool cool cool. 1700 param var. Çok iyi. Arkadaşlar W kullanmadan oyun bitirme challenge yapıyorum. <laughs> Şu an karar verdim. Kafana vura vura öğrettik şu Blitzcrank'ı sonunda. Zed biz gerideyken gelse ne yazar? Git şuradan be.
Ya ben sürekli ne yapıyor ya, ben görmüyorum ya.
Zed oynayanlarda gereksiz ego. Oğlum bu Ezreal hiç bilmiyor lan oynamayı. Kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisinden aslanım. Dur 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 girme, dur dalma, dur dalma. Şunları keselim. Cool. Es kör oldu. Vallahi da kör olmuş ya. Gel gel gel, kırp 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 kırp. Mesela çık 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 lan, çık çık. Oğlum ölürük la burada. Arkadaşlar çekiliş videosu olduğu için böyle oynamıyoruz. Biz hep böyle oynuyoruz. Sadece trollüyorduk diğer maçlarda. Dereceli değil mi bu?
Oğlum tamam geri çık aç.
Şunu bir tane şeyi alacağım bak şimdi. Şu an full focus arkadaş. Oğlum ben bir vurduğum zaman var ya yarı canı gidiyor şeyin. Ona base attırmayacağız. Ya dur Ömer Asaf. İttir bak, seri ittir. Ay anneni be. Al al. Büyük minyonu.
Bana ayakkabı gel.
Evet çok güzel. Çabuk bunları da ittiriyoruz hemen Ömer. Çok güzel arkadaşlar, biz boyunu taşıyacağız. Ya ultim yoktu ki ya. Of. Manam yoktu. Ya of. Ya bak kayna bak 7-2-2 diyor. Bu kafasız ADC kazanırsa gerçekten.
Kuleyi alalım.
Kuleyi almamız lazım. Sen nereye gidiyorsun ama? Tamam gel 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 gel.
Al al kuleyi al.
Okey cool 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 cool. Çek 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 onu çek. Hey. Hey, ne oluyor ya?
Al al al. Helal. Al al al.
Çek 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 çek. Koş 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 koş. Boom.
Yes.
Koş koş çabuk koş şimdi. Diğer adam gelir. Kulenin altlarından şuraya kadar yürüyeceğiz Ömer Asaf. Duvardan atlıyor.
Devam.
Gel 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 şimdi bak Kassadin'e plays yapacağız Ömer Asaf gel. Arkadaşlar deli dehşet vurduğumu herkes görsün.
Bota mı gitti?
Bota gitmeyen kimse yok ki şu an botta. Onlar gelmiş burada. Aga be önüne geçti.
Hayır. Ben motor oldum.
Ben kaçtım, hiç de ölemem valla. Gelsene geri zekalı aptal. Gelsene. Onu keserim diye zannettim de kesemedim. Oğlum sen mal mısın lan? Oğlum mal mısın lan? Geliyorum Ömer. Bak çık oradan. Al şunu, çek onu, çek çek çek.
Tut şunu.
BC trollüyor. Buraya da bir totem bırakalım arkadaşlar. Geldim. Botu itmemiz lazım Ömer. Abi çok sıkıntı olacak ya. Ben bayağı vuruyorum aga. Cool cool cool.
Oha. Çok güzel.
Evet evet evet, çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. <laughs> Abi internet gitti. Alo. Hey. Hey. Bak geliyor bak, yine geliyor bak. Ömer bak o adam gelecek buraya. Şu erikten kıtırt alasım var. O adam ejderi almaya gidiyor olabilir mi? Nereye gitti acaba ya?
Ejder yok ya.
Dalarsak ikimiz alırız onu. Alırız alırız. Bir şey söyleyeyim mi? Kassadin oradan kuleyi alacak Ömer Asaf. Gel bota gidelim biz. Evet Ömer Asaf gel gel gel.
Vur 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 vur. Güzel.
<laughs> Direkt kaldı öyle. Bak şimdi o Graves o geri zekalı orada tek başına kaldı ya.
Oraya. Güzel. Al onu güzel.
Geber. Sen de geberiyorsun şimdi bakalım küçük zımbırtı.
Al bunu al.
Adam ol. 12 saniye var. Help. Help.
Onu bekleyelim bu arada.
Help.
Burada.
Ha, sabit ol da. Şimdi onu alabiliriz. Karşı takımın jungle yok. Başka kim alabilir?
Ama çabuk olun, çabuk olun.
Ezreal çalar mı onu? Çalar valla.
Ezreal zaten çabuk.
Şimdi ben botu itip döneceğim. Hemen ben oraya 2 dakika, hemen bir saniyede iterim.
Aha. Hemen ittirip.
Ha bak dövüş yapmayın. Ben yokum orada. Öldün Ömer.
Oha.
Ya.
Oğlum baksana cidden.
Oo!
Geri zekalı takımı olursam böyle olacak arkadaşlar. Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Minyonumu yapmaya çalışıyorum. Yardım ediyorum jungle geldiği zaman, hiç gelmedi arkadaşlar. Bir ya da iki, bir kez falan geldi yaklaşık olarak. Bok gibi ADC 146'ya yeniliyoruz. Neden? Kayn var diye. Graves'i pingler misin? Bak o adam kuleyi alacak bak. Gidin buraya bak. Cassiopeia 3-8-4 gidiyor. Aptal. Ben sinirlerime hakim olamıyorum ya. Bak şimdi bak. Birazcık hasarlı olsun ya. Bak şu tamamen bir abartılmış bir adamdır gerçekten. Base aga base aga aga base aga. Zed'in kafasına bir tane vursam var ya.
Heh, güzel öldü sonunda.
Çıldıracağım. Yine kaybettik ya. Ya Ezreal tamamen free win ya. Ezreal tamamen free win yani. Cassiopeia Allah'ım hiçbir işe yaramaz mı bir? Bok takım ya. Gerçekten bok takım arkadaşlar. Zehir takımı olduk. Bugün de bok takımı olduk.
<laughs> Oğlum bot gidiyor alo.
Gitsin ya, bırak ya. Yemin ederim var ya.
Bak.
Orayı toplasak burası gidiyor. Burayı <laughs> toplasak burası gidiyor. Kaç cephede savaşalım biz. Gerçekten size de gelebilirler. Allah'ım bu kadar oyun bilmeyen bir insan. Bırak ya, bırak.
Lan oğlum yardım et.
BC Kate gelsenize. Gelmiyorum kardeşim. Bitsin. Bitsin maç bitsin. Bitsin. Daha ne yapalım yani Ömer Asaf. İyi oynamaya çalıştığım zaman olmuyor. Bundan sonra kötü oynayalım bari. Herkesin oyununu mahvedelim. Şu Ezreal bile bana yarı canımı aldı ya. Ben daha hiçbir şey demiyorum yani. O bir tane skill tutturamayan Ezreal bile bunu yapıyorsa internette de kafa atacağım. Bilgisayarda kafa atacağım. Oyunu
<laughs> Arkadaşlar çekilişe katılmayı unutmayın.
Ya sen hayatında hiç oyun kazanmadın mı ya? Allah'ın aşkına nasıl vuruyorlar ya? Vur abi vur, al maçı ya. Kazan şu maçı da. Ben sen de kurtul biz de kurtulalım ya.
Hayır bitmeyecek bu oyun buradan dönecek.
He döndü. Kayn atlaya atlaya gelecek oradan. Bak şimdi sen ne yapıyorsun acaba? Arkadaşlar ben normalde küfreden biri değilimdir. Küfretmeyi de hiç sevmem. Baron Nashor. Baron Nashor. Evet arkadaşlar jungle'ımız nerede? Baron nerede? Şu an onu görüyorsunuz ekranda. Evet tebrikler. Tebrikler. Arkadaşlar buradan oyun çevireceğimizi hiç zannetmiyorum. Çünkü görüyorsunuz şu an skorların hepsini, aptal sürüsü. Bak bak base korumamız lazım bak. Bak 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 bak. Garen geliyor, Garen geliyor, Garen geliyor. Gel gel gel. Help help help. Orada geliyor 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 geliyor.
Herkes bunun Garen alamıyor.
Ve benim internetim giriyor. Abi sürekli neden bu?
Sen ne yapıyorsun Kırbo?
Hadi elimden geleni yap. Keşke onu kesebilsem bir de bak bak. Bir de sıçra attı üstüne. Neyse kesti. <laughs> Hayatında bak hiç oyun kazanmamış adama bak. Hiç oyun kazanmadın değil mi hayatında? <laughs> Çek onu kırıp çek çek çek.
Yok yok.
Aman ver kardeşim sen. Aman ver. 850 TL'ye ihtiyacım var. Aga bu oyunu kazanırsak bot free win as bir bok bilmiyor. <laughs> Arkadaşlar yazamadım. <laughs> Evet arkadaşlar bir maçı daha kaybettik. Evet arkadaşlar çekilişe katılmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Elimizden gelen her şeyi yaptığımız zaman sonucun kaçınılmaz olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. Franchise what I'm shining now. You can't see me, my time. In case you forgot, I fell off. I'm still hot, knock your shell off. I'm stack fat, plus I.